Evet sayın, sayın seyirciler, yine karşınızda. İlk videom bu. Haberiniz olsun. Az ben Messenger'ı sileyim de. Yani rahatsız etmesin. Sileyim ben. Kaldır. Şuradan sileyim, yanlış yaptım. Sileyim. Minecraft'a giriyoruz. Yeni server açacağım bu arada. Ne? Ne olsun? Video. Şöyle yazmayayım ve girme. Girme bir şey de yapacağım. Böyle değil. Tamam, Survivor başla. Nerede olacağız? Bu arada skinimi göstereyim size. Bu zombi. Hmm. İki bölüm çekeceğim Survivor'larda. Ağaç ev yapmalarda dört bölüme yaklaşık olur. Yani bir video yirmi yirmi beş dakika olur. Onu da söyleyeyim. Şöyle ilk ağacımızı kazdık. Şunu atayım gitsin. Hem tablette basılı tutarak eşya atıyor. Hmm, şöyle. Ha, koy. Gel seni öldüreceğim. Bu ne? Bir şey var. Bana ne? Böyle. Böyle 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 zıpla. Tamam. Koyun nerede şimdi? Koyunu öldüreceğim. Koyun. İlk günden yatak yapmak istiyorum. Hop, elma çıktı. Koyun gitmiş. Gördüm galiba. Hop. Bilerek girdim bu arada. Ha, tamam, aradığım şeyden yok. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Şöyle şöyle.
Şöyle. Yakında kule yapmayı da göstereceğim size, saray. O cinsten bir şeyler. Ben ilk bölümde küçük bir ev yapacağım. Çok odunumuz olduğu zaman büyüteceğim evi tabii ki. Kıracağım şöyle. Çiftlik yapmayı öğreteceğim. Daha çok çiftlik yapma şeyi arıyor. Mesela benim kuzenim. İsmini ver vermek istemiyorum. O istemiyor yanımda. Ses de duyurmak istemiyor. Ölümü can. Aa, aradığım şeyden var mı? Burada. Şey bundan mı kalsam? Şu ağacı da alayım. Bir altmış dörtlük olur umarım. Bunu yaparım. Evler zaten bir altmış dörtlükten fazla oluyor. Ben bir tane ev yapmıştım video çekmeden önce. dokuz altmış dörtlük almıştım bunların hepsi. Birisi yirmi mi neydi? Şunlar. Hadi bir altmış dörtlük. Tam oldu da arttı. Bir küçük ev olacak. Maden ne olacak yakınlarında. Zırhlı zombiler gelsin, zırhlar gelsin. Zırhlar gelsin, zırhlı zombiler gelsin. Burası maden yakın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şuraları kap kaplayacağım arkadaşlar. Şöyle kaplayacağım. İlk günden örümcek gel. Elle öldüreceğim seni. Ben bazı zombileri elle öldürüyorum. Bak ben de zombiyim. Bakın elle de ölüyor. Üstümüze doğru geldiği için. Ben bir kere zincir zırhlı zombi öldürdüm elle. elle. O zaman ölmüştüm. Bir daha başlatmıştım. O yatak yatağım yoktu o zaman. Şu ağacı da alayım ben. Bununla crafting eşyalar yaparım.
Böyle kazalım, devam edelim. Daha yakınlar crafting'i crafting'de foru yüklediğim zaman size köyden nasıl bir şey alınacağını göstereceğim. Bazı kişiler yoruma öyle bir şey yok derler. Ama var. Kapıyı böyle yapacağım arkadaşlar. Bakayım bir, iki, üç. Şu kadar aralık. İki blok. Zaten altı kıracağım ama altı doldurmama gerek kalmayacak. Evim oldu artık da. Şunları parke döşeyelim. Parke döşeyelim. Şöyle eğilelim. Eskiden kömür bulmak çok zordu arkadaşlar. Şimdi kömürü her şeyden yapabilirsin. Açtığımda geliyor. Alasın. Şöyle şey yapacağım. Cam yapacağım ya. Camlar bir karelik olacak. Aa, yeter ama ha. Hızlı gideceksen git. Şurada olacak. Şurada bir kare boş bırakılacak. Şöyle de olacak. Şöyle. Yani çiftlik yapımı göstereceğim. Çok güzel yer değirmeni yapımını filan hep göstereceğim. Onu hiç merak etmeyin. Yer değirmeni yapıyorum da biraz kötü yapıyorum herhalde. Bakacağız o zaman. Kötü mü yapıyorum, güzel mi yapıyorum diye. Ben bir tane yaptım yünle. Ama yanlışlıkla silindi. Survivor yapacağım diye. Şöyle. Ben silmedim de. Ne crafting'i geçmeyi bilmiyorum. Ne diyorum ben? Şöyle.
Zombiler kapı kırabiliyor tablette de. Şöyle camla. Şöyle şöyle aralıklar. Orayı kapatacağım, tamam yetiyor. Altı tane ev eşyalarında yetiyor. Açlık geldi, elmamı yiyeyim. Hmm. Güzelmiş. Odun, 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 odun. Crafting. Crafting. Şuraya koyayım. Ne fark var arada? Şöyle, şöyle. Bir tane chest yapalım. Chest yapalım hemen bir tane. Chest, chest. Hangisiyle yapılıyor? Onunla yapılıyor. Şimdi chest'i şuraya koyacağız. Cam önüne koymayacağım. Şunu koyacağım, şunu koyacağım. Şu her şeyi birlikte bir koyayım. Şunlarla şeyler alalım. Zaten ilk şey eşyalar. Oyunum yüklendi. O geldi. Eksterme güzel bir oyun. Kemik kırma. Böyle. Hemen alalım ben biraz şey. Şöyle kes kes kes. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Tamam, evet. on tane yaptım. Bir taş kılıç yapıyorum artık. Buraları zombileri öldürmek için yaptım. Zombi gelirse çat kafasına. Zombi gelirse çat kafasına. Fırın yapacağım bir tane. Fırın fırın fırın. Fırın nereye yapalım? Fırını da buraya koyalım. Tık tık tık. Zombiler. Az bir şey bakacağım. Arkadaşlar. Tamam. Zıpıcık zıpıcık. Şu eşyalarını koyalım. Yatay mı bu arada? Ulan gelin lan. Gelin lan gelin.
Bu videoyu kısa keseceğim. Bir sonraki videoda ikinci bölümde mutlaka izleyin. O video da çok güzel. Yani izleyin artık. Acayip güzel. Onu daha güzel yapmak. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi. Bye.